Evet, herkese yeni bir günden merhaba. Şimdi özel tür civcivlerimiz ve iki tane hindimiz var. 1, 2. Şimdi bunları dağa getirdik. Dağda yeni yerlerine koyacağız. O yüzden hem bir güncelleme videosu olsun istedik. Şimdi bunlar dışarıdan aldığımız Habeş civcivi. Yani yumurtasını aldık. Civcivini kendimiz çıkarttık. Bu civcivler altı parmaklı. Şöyle görebilirsiniz. 5 parmaklı olarak geçiyor. Bunlar da fizan civcivleri. Bunlar da fizan. Farklı farklı cinsler var. Şunlar da bildiğimiz hindi. Şimdi bunları yerine koyalım ve güncel bir video olsun bakalım. Şimdi bunlar da büyümüş bayağı ya. Burada Antalya'dan gelen civcivler de var anne.
Evet öyleymiş. Bir haftadır fark etmiş.
Şunlara bak, bayağı kanatlanmış.
Baktın mı nerede?
Tamam. Bir de pofidikler var yukarıda. Ve şunlar da önceden gelen Habeş civcivlerimiz ve şimdi hepsini buraya aktaracağım. Şöyle alalım. Şöyle sabitleyeyim. Evet, şöyle hepsini aktardım. Keyifleri gayet yerinde. Sadece biraz yol yorgunlar. Şu an durum bu şekilde. Bunlarla birlikte bostana gidiyoruz. Onlar gidiyor. Beni çağırmamışlar. Hemen onları yakalayacağım. Bakalım bostanın yeni hali. En son patlıcanları budamıştık. Aliman da videosunda gösteriyor olmadı. Biberleri budamıştık. Ayrıyetten mayalı su dökmüştük. Bakalım etki etmiş mi? Evet. Şimdi buradakiler acı biberler. Eyvah. Yakalandık. <laughs> Baksana.
Rokola var.
Bunlar şeyden kalma dökülmüş anne rokolar. Şeyler nasıl? Taze fasulyeler.
Vallahi yeniden çiçeğe dönmüş sanki kızım.
Sanki biraz fark etmiş gibi değil mi?
Bir şeysi yok sanki ya. Pek.
Kabarmış gibi geldi bana biraz.
Uzun uzun güzel değil. Sevmedim.
Allah Allah.
Baban diyor pek bir şey değil diyor. Söküptü diye biberimi dikiver diyor. Bu saatte sonra biber ne yapacaksın artık kızım? Doğru değil mi? Bunlar.
Tekrar dediğin gibi çiçeğe dönmüş. Bamyalar bayağı fark etmiş.
Ya oraya bakamadım.
Ben göz ucuyla biraz inceledim.
Acı biber koparıyor.
Patlıcanlar çiçek yapmış. Şöyle.
Alina o gün attın ya ilacı, onu bir bak bakalım.
Ha.
Bak bak.
Şimdi sen bak. Şu üçüne baktık. Şu üçünü attık. Mesela şu büyümemiş. Küçük kalmış. Şu üç patlıcana attık. Sence fark var mı anne? 1, 2, 3. Şununla falan arasında fark var mı? Şununla şunun.
Aynı gibi ama.
Bak. Sanki biraz var anne ya. Ama çok yok gibi sanki. Ama büyükler bayağı fark etmiş.
Bamya domurcu dönmüş. Açılacaklar.
Bamyalar da bayağı toparlanmış.
Bu ilk ektiklerimiz olsaydı şimdi bamya olacaktı üstünde.
Evet, olurdu.
Bunu kökleyeyim mi? Ah.
Bu ne?
Onu tek bambul ya.
Yiyeceğiniz mi?
Tepesini alıyorum ben onları. Öyle çıkıyor.
Allah'ım şuna bak.
Patlıcanları gördün mü anne, baksana.
Yiyeceğiz götürelim o Ha, patlıcan var. Çaplaklar.
Aa sen şuna bak.
Rokular çaplakken gördüm ama dedim bir şey olsun.
Ali anne. Anne baksana şuna.
Ha maşallah.
Geçen babam roka topladı ya mutfakta.
İşte ondan köklümedim ya, yazın da güzel oluyor ya.
Onlar ne?
Patlıcan.
Hayır, rokularla dökülmüş bunlar.
İyi olmuş. Hiç olmazsa kökünden köklemeyelim.
Ya onu böyle yaprağını alıvereyim. Şey olur, tazelenir yine.
Şöyle yukarı çıkalım mı? Şimdi yukarı bahçedeyiz.
Bunlar bizim ektiklerimiz.
Evet, Feridun'la bizim ektiklerimiz.
Salatalığı 5 tane diktik.
Ana ben şunları çaplamaya kaldı ha.
Evet.
Sonra annem diyor ki salatalığı çok az. Ondan sonra annem laf ediyor şey diye.
Anneannem domatesleri kırma.
O gün gerçekten sen öyle söyledin anne.
Keşke salatalığı daha fazla alsaydık diye. Ben yalvardım o gün.
Kabak da kaldı, kabak da alamadık.
Bak şurada dolu.
Ya kabak beni ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan salatalık.
Aliman senin kocan toplamış kızım salatalıkları.
Allah.
Benim zaten Terminator gibi.
Annemin hesabı.
Alena.
Burada var.
Onlar ne?
Salatalık.
Bak burada domates var.
Domates mi var? Bakalım mı?
Bak.
Orada da var bir tane.
Ben de öyle kesin.
Bahçıvan kabağı da alacaktık.
Şöyle, evet.
Onlar da kaldı.
Bayağı olmuş domatesler.
Ya bundan çiçekler dökülmüş mü ya da domates? Feridun yiyecek misin salatalık? Aç çocuğum ye.
Bunun içinde var bak anne bir tane.
Olmuş mu?
Tabii tabii.
Var mı?
Ha, zaten
Başka yok sanırım.
Aa, biberler.
Abi babam bunu şeylik ayırmış olabilir. O çok büyümüş.
Tohumluk ayırmıştır belki.
Çok büyümüş.
Biberler fark etmiş bayağı.
Doğum olmaz. Doğum olmaz onlar.
Neden? Çok büyümüş bu.
Hibrittir onlar.
Şöyle.
Yiyecek gibi değil mi?
Bak bu.
Allah'ım biberlere. Görmemiştim.
Şöyle.
Sol tarafta. Bak.
Toparlayalım mı?
Söyleyelim, toplayacaksak toplayalım.
Toplayalım. İrilerinden toparlayalım, kalınlarından toplayalım. Aa, dolmalık biberlere bak aşkım. Dolmalıklara bak anne.
Bilirim baksana.
He?
Unutma.
Ne kırayım baba?
Amma büyük olmuşlar.
Değil mi?
Anneannem bir şey buldu.
Bir poşet alalım da toparlayalım bari biraz ya. Toparlayalım.
Ben anlamam, annem bilir.
Biber top.
Yine toparlayacağız açık. Yine toparlamayacağız.
Toparlayalım.
Fazla bak.
Anne güzel dökmüş ya. Kıllardan da toparlayalım.
Bak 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 bak. Bak. Öyle mi?
Çıngıl çıngıl olmuş üstleri. Dolmalıkları gördün mü? Dolmalıklardan toplayalım istiyorsanız.
Biz gene önden götürdü olmalıkları.
Evet, ben toplamaya başladım.
Biber topluyorum annene doğru.
Bak ben bunları zor topladım.
Şu kıl biber.
Tamam.
Bak.
Fazla koparmayacağız, onu göre şeyler koparacağız. Birilere bak.
İrilerinden toparlayalım da olmadı seyrekleşsin biraz.
Yarın ben güne götürürüm.
Bu iri değil mi? Benim topladığım bu şu iri.
Evet, gayet başarılı.
Bak bir tane daha iri var.
Evet, o olabilir mesela.
Aleyna. Alimen bir poşet getirsin oradan.
Aliman yatak getiriyor. <laughs>
Onu ne yapacağız?
Domuz yatağıdır. Domuz bekleyecekler.
Aliman çok iyi aşkım kreasyonun.
Anneanne bak bir tane daha.
Biraz da evi de almam lazım.
Evet,
Elman değil.
Ben
şimdi
Ben ondan önce.
salatalık madem dedim.
tüm kasayı toparladık. Bir kasa biber, ince biber ve dolma biber toparladık.
Ben bahçıvan kabağı alın geldim. İşler yoğun oldu. Oldu.
En çok normal biberlerden toparladık ve biraz seyrekleşti. Güzel oldu.
Aleyna.
Bir tane bıçaklar.
Ne?
Aldım.
Bıçaklar şeyde, arabada da bıçakları bilebiliriz.
Hangi bıçaklar? Ha şu.
Arabaya koydun mu?
Domatesler dedim.
Al bıçağı. Değil mi?
Evet. Hadi Feridun tut bakalım.
He? Gülleci bulacağım içine biraz.
Acaba tam tersi mi yapsaydık? Benim boyum uzun, senin boyun kısa. Heh.
Kavunlara baksana.
Hani? Vermiş mi?
Daha vermedim. Çiçek açtı da.
Karpuzu?
2 hafta oldu zaten.
Daha çok geç diktik Feridun. Daha var karpuzlara. Karpuzlar için biraz daha zaman gerekiyor. Ama yazın karpuz yersin, onunla eminim. İstiyorsan biraz elimizi dinlendirebiliriz.
Hayır.
Tamam. <laughs> Aa bak bunlar ne ayağı?
Domuz.
Herhangi bir şeyin ayağı değil o. Herhangi bir şeyin ayak izi.
Ayağı yani hani o anlamda.
Ayak izi.
Demek ki buraya kadar gelmiş.
Bu domuz.
Aynen. Ama küçük sanki değil mi? Bak bu da annesinin izi. Efendim?
Temiz yapmak baba.
Semiz mi yapalım?
Yarın götüreyim.
Yapalım annem.
Yine büyüdü ya.
Çok daha fazlaydı be. Bayağı fazla vardı.
O zaman yapalım anne.
Ben bitirmeyeceğim diye iş yapıyorum. Sıcak mıcak çapladım gari.
Ama şey iyi oldu değil mi o çapa?
Kulağım cov cov yapıyor. Geberip kalkacağım şimdi.
<laughs> Niye öyle söylüyorsun anne?
Ama kulağım lafını demiyor mu?
<laughs> Evet.
Dedim ya kızım size kaç kere. Kulağım dedim bir şey yapıyor benim. Tansiyon yapıyormuş ona.
Anne şöyle mi toplamamız gerekiyor? Bir baksanıza.
Hı, aynen.
Bak şöyle. Bak şöyle.
Aferin.
Bak böyle.
Bak anne böyle. Anne bak böyle.
Tamam. Hemen toparlayalım. Bunun da salatası çok güzel oluyor.
Yeme dolu.
Yemeği oluyor mu? Yemeğini ben daha önce hiç yemedim.
Yeme çok güzel oldu. Bir gün yapayım bak. Dünür sen yapıyor musun? Ben yemeğini hiç yemedim diyor. Ben yapıyorum bak bir gün. Şey. Aynen.
Denk gelelim.
Sarımsak bir yapıyorum. Endercan yaptım sarımsak biraz bir diş sarımsak evden. O daha bir lezzet veriyor sarımsak. Çok yakışıyor.
Bak elmandayım.
Ama.
Şöyle mesela değil mi Ali anne?
Aha, aynen.
Bak benimki gibi.
Aynen.
Bravo.
He?
Senin işin yok herhalde. Sen gitsen o melimeni boşver.
<laughs>
O dığan ocak o tava koy hadi hocam.
Değil mi?
İşsiz güçsüz dolanıyor ortalıkta öyle.
Hadi.
Ayıp.
Var mı öyle oturmak?
Dediğin çok ayıp.
Geldiyken toplayalım ya bunlara. Kartlar bunları.
Semizotu inatçı.
İnatçı mı? Ama böyle kır. Kökünden kopartmaya çalışma, o zaman inat bitiyor. Değil mi? Feridun'la biraz kartamış semizleri toparladık. Tavukları açacağız. Tavuklar seni yemesin.
Baksana kazlara oturmuşlar orada. Buradan aşağıdan geç Feridun. Aynen.
Buradakiler ne?
Oradakiler bıldırcın. Girelim mi o kafese de? Bakmak ister misin?
Tamam.
Kazlar biraz sinirli.
Diğerleri öyle değildi ama.
Bak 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 bak. Gel.
Açık mı?
Kapalıdır. Kapalı.
Her şey falan. Ha, kapalı.
Kapalı canım, kapalı.
Nereye atayım?
Ortaya at, oraya doğru. Aynen. Bak nasıl saldırma pozisyonuna geçiyor bak. Gördün mü? Bak. Ne kadar korkunç yapıyorlar değil mi kendilerini? Bak. Bak bak bak. Gel civcivlere bakalım mı? Aa, civcivler dışarı çıkıyor ya. Bu civcivler.
Alayım mı?
Alma alma, kalsın.
Çıkmışlar. Oha, bu dındırlar çok büyük.
Nasıl bıldırcınlar, güzel mi?
Çok büyük. Dındırları yakalayacağım.
Elleme elleme, boş ver. Onlar annelerin yanına girer zaten.
Nasıl girecek?
Bilmem.
Giremez ki. Ya koyalım, şuradan koyalım.
Ama o zaten girmiştir ya. Bir dayına söyleriz. Onlar annelerin yanından ayrılmazlar. Anneleri sever onları. Gel yumurta var mı diye bakalım mı?
Nerede?
Şeyde, kollukta.
Oo.
Burası biraz karışık, evet. Ah bak. Bir sürü yumurta var Feridun, gel. Toparlayalım mı?
Ben korkuyorum.
Gel ki hiçbir şey yapmazlar, baksana.
Ben korkuyorum.
Gel, korkmana hiç gerek yok. Bunlar hindi.
Aa, çok güzel.
Bunlar hindi. Sevebilirsin hepsini. Bizim tavuklar ısırmıyor, tamam mı? Korkacak hiçbir şey yok.
Ama eskiden kaçıyor. Bak şu da hain olan.
Şu da hain olan, evet. Bu niye hain biliyor musun? Çok çok fazla çakallık yapıyor.
Yakala.
Yumurtaları toparlayalım mı?
Ha?
Yumurtaları.
Kucağıma alayım mı bunu?
Alabilirsin. Tut. Korkma korkma, bir şey olmaz.
Korkuyor.
Toparlayalım.
Ben.
Sayalım mı?
Tamam. 1, 2,
Tamam. Sen aç, tişörtünü aç böyle. Evet. Evet. 3. Çekil oradan ya. Evet. Geliyor 4.
4,
Bunu pislik yapmışlar. Şöyle 5.
Şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8.
6, 7. Bir tane daha var yani. Bir tane daha var.
Bir de nerede? Aa, bir tane daha varmış.
10.
9, 10. Bakalım mı bir daha?
Bir tane daha var.
Hani nerede?
Vardır.
Aldım onu da ya. Şimdi bir tane nereye oluyor bazen biliyor musun?
Nereye?
Gel bak göstereyim. Bazen bir tanesi buranın altına yapıyor. Dur bakalım var mı? Bakalım. Evet, yok.
Bir de şunun içine bakalım.
Bunun içinde mi? Yok. Burada da yok.
Başka nereye yok?
Bu kadar. Başka bir yere yumurtlamıyorlar. 10 tane mi?
10 tane.
Güzel.
Oha hindi.
Ah, ah elimi ısırdı. Ah, elimi ısırdı. <laughs> Seni çakal tavuk seni. Seni çakal. Senin götünü yerim senin. Senin götünü yerim. Sen ısıracaksın mı?
Yakın.
Bak bak. Bak.
Ben alır mısın? Bir tane yakalayacağım seni.
Sevecek mi? O zaman yumurtalarımızı bırakalım.
Nereye?
Şeye, holla. Şeye, depoya.
Tamam. Dede!
Dur gel sen benim.
10 tane yumurta var. 10 tane yumurta var.
Yavaş düşürme. Koy bakalım. Dur, çekirdek var. Üzerinde. Heh, gitti.
Ne çekirdeği?
Çekirdek yani çekirge demek.
Yarın o zaman kaç tane yapacaklar?
Bilmiyorum, sürpriz herhalde. O konu hakkında bir şey söylemediler. Bitti. Güzel. Güzel olmuş bence, değil mi? Kalsın burada madem. Gel sana diğer tavuklarımızı göstereyim.
Bir şey diyeceğim. Diğer civcivler arabada kaldı.
Yo, ben onları yerleştirdim bile.
Nereye?
Buraya. Sen buradaki civcivleri gördün mü?
En yukarıda. Ben onları gördüm.
Diğerleri de üstte. Bak buradalar. Buradalar. Bak.
Hani?
Bekle bakalım, seni kucağıma alayım. Hoppa.
Aa gördüm.
Gördün mü? Hop indirdim.
Burada da bıldırcın.
Ne oldu kız? Yürü bakalım. Bunların yemlerini, sularını koyacağız. Sonra koyalım bunları.
Bunlar ne için?
Bunlar buradaki dereceleri. Yani içerisi eğer soğuk olunca arkadaki bak ısıtıcı petler var arkada. Arkada ortamı ısıtıyorlar. Bir de şurada ampul var. O ampul de ortamı ısıtıyor.
Hı hı.
Şimdi tavuklarımızı kontrol etmeye gidelim. Bir de zibrit tavuklarımız var bizim.
Civcivler orada.
Zibrit cinsi. Evet, oradalar. Heh.
Değil mi?
Fark etmez baba. Kapatalım istiyorsan.
Yaptım, kapattım ben. Orada bir şey yok.
Ha tamam, fark etmez.
Aa nasıl çıkmışlar? Yere girmişler.
Bir tane mi? Bir tane kuyruğu var onun için.
Girerler.
Şunlar mı bıldırcın?
Ana burada.
Bunlar bıldırcın.
Gel koyun.
Baksana.
Uzaktan bulsan gelsen be.
Büyüdüler bayağı ya.
Suları kalmamış.
Koyacağız ya. Akşam bir dolanıyoruz biz zaten.
Gel tavuk ye.
İşte içini temizlesin. Temizlesin içini.
Şuna su bağlıydı da herhalde Yusuf abim çıkarmış. Kazlara bak.
Şimdi. Ya ben anneannemle tavuk yesin. Çekilin. Tavuk var.
Burası şey.
Oradaki civcivler büyüdü mü?
Bizim kuyruksuz tavuğumuz var biliyor musun?
Arkadaki taşırdı mı ortada ya boy boy.
Hani?
Dur bulabilirsem göstereyim sana.
Orada gölgeydi.
Bak kuyruğu yok, gördün mü?
Bana da bir tane. Niye?
Cinsi böyle kuyruksuz.
Versene bana.
İşte büyüdü mü yumurta almaya başladı bol bol belki.
Al.
Evet. Elini sepete alıp şöyle.
Gördün mü?
Başladı oldu.
Bak.
Ne olacak? 15 oldu.
Bak kurusuz. Bak kurusuz.
Bana.
Şey koşturuyor ya, tavuk koşturuyor. Ama yere doğru atma, tamam mı? Onlar biraz kilolu olabilir.
Ne?
Yere doğru atarsan şey korkabilirler. Evet.
Tamam o zaman böyle bırakacağız.
Evet.
Biraz alamıyorum ben. Kaçtı.
Kaçtı mı beyaz? Sevdin mi?
Bak bu da tombiş.
Tombiş değil mi? Ondan sonra yumurta yapmaya başlayacak biliyor musun?
Nasıl?
Bayağı büyüdü artık onlar.
Küçükken de yapıyordu.
Küçükken değil.
Yapıyordu.
Oradakiler Çin bıldırcını. Bunlar normal bıldırcın.
Oradakiler.
Evet.
Kendi kanatlarını çırptı mı kendi istiyor.
Evet.
Bak.
Güzeller mi?
Benim bir tane ben şey bunlar eskiden başka bir kafesteydi.
Hı hı.
Bazıları Almanlar bana veriyordu. Bana bir tanesi çok alışkındı.
Evet, olabilir.
Şu gibi. Şu gibi.
Hı.
Hemen beyazı yakalamak.
Bak bak orada beyaz, orada beyaz. Kaçtı mı? Yavaş yavaş git.
Ama ben de başkasını yakaladım.
Yakaladın mı?
Bak yakaladım, başka yakaladım.
Bak beyazı ben görüyorum ama sen göremezsin şimdi.
Ben de görüyorum.
Beyaz çok ters yere gitti. Oraya şimdi semizlikler, bambu otu ve taze soğanlar toplandı. Yavaş yavaş videonun da sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi bugün güzel şeyler yiyeceğiz sonra da artık.
Hı?
Söyle.
Abone olun.
Başka?
Videomuzu beğenin.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.